For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese tekrardan merhabalar. Bu videoda Luna Classic, Luna ve USTC'ye sadece ayıracağım. Hemen başlayalım. Eskiden hep Twitter'dan ben gidiyordum. Eski takipçilerim bilir. Oradan hep yorum yapıyorduk. Konuları da unutmuyorduk en azından. Bu sefer de öyle yapalım eskisi gibi. Bundan sonra böyle yaparız olmazsa. Bakın 2022 yılından beri olan arkadaşlar, Luna'yı elinde tutanlar daha fazla doğal olarak. Çünkü 3 senesi. 3,5 yıldır bayağı bekleyen arkadaş var anlaşılan. Yani inşallah sonunda güzel bir sonuç alınır. Bu gönderinin altına yazın bir adet coin arkadaşlar. Çünkü bir adet çok fazla oluyor arkadaşlar. Vakit yetmiyor. Muhtemelen her hafta veya birkaç haftada bir yaparız yine bu etkinliği. Orada soramadıklarınızı sorarsınız. Yani bir de ben özelden sürekli yazışıyorum arkadaşlar sizlerle veyahut da tweetlerin altında görüyorsunuzdur zaten. Herkes kripto parada, Luna Classic'te. Yani parasını alan, maaşını alan direktman kriptoya para yatırma derdinde. Yani kripto kazandırmıyor son zamanlar biliyorsunuz. Kara delik gibi çekiyor. Ya farklı piyasalara yönelmeniz daha iyi olur. Borsa gibi, FX gibi, ne bileyim emtialar gibi. Yani o piyasalarda en azından nispeten gelir sağlarsınız. Kripto gerçekten yatırdığınızı içeri çekiyor, yatırdığınızı içeri çekiyor. İsterseniz benimle de iletişime geçin. Özelden birçok arkadaşla görüşüyorum zaten var. Benim de zaten çalışmalarım falan var. FX piyasası vesaire. Sizlere de en azından bir nebze faydası olur. Çekinmeden iletişime geçin. Şimdi Nvidia örneğini verdim burada. Amerikan borsasında çok fazla böyle bir örnek var. Beklemeyi bilseniz mesela 5 yıl kadar 2020'den beri %4435 kazandırmıştı. Yani işte demeye çalışın, böyle yatırımlar her zaman daha karlıdır. Evet, hemen şeye geçelim. Bu arada son olarak buna değineyim. Bugün Japonya Merkez Bankası faiz kararı bekleniyordu. Ben sizlere dedim zaten 0.75 olacak daha önceki tweetlerde. Bu sefer sorun olmaması lazım. Çünkü geçen seferki sorun olan tarih 31 Temmuz 2024'tü yanlış hatırlamıyorsam. Orada beklenmeyen bir karar vardı. Bir anda adamlar hiç kimsenin beklemediği anda faiz arttırdı. Orada sorun olmuştu. Bitcoin vesaire falan bayağı düşmüştü. Bugün beklenen bir karar olduğu için sorun olmayacağını zaten ben belirtmiştim. Ki nitekim pozitif bir etkilendi yani beklenen karar açıklandığı için.
Şimdi orada beklenen karar açıklandığı için şuradan zaten bakın savaş şu civarda açıklandı. Bir saniye. 6.29'da açıklandı hatta. Şu bar. Buradan itibaren yaklaşık yüzde kaç çıkmış Japonya açıklaması sonrası? %9.59 çıkmış. Daha sonra biraz gevşemiş. Şu an %5'te. Piyasadan rahatlamasına neden oldu. Herkes bir korkuyordu ama yani korkunun nedenini de anlamadım açıkçası ben. Hayırlısı olsun. Bu geçici bir rahatlama olacak ama ben yine nasıl derler, şu 44.12 geçmediğim müddetçe pozitifliğe geçmez diye düşünüyorum. Umarım geçer ve bir an evvel 50-45'i deneriz. Luna Classic'te bir değişen bir şey yok. Buralarda bakın 1, 2, şunu da çizeyim hatta sizin gözünüzün önünde. Şunu da sileyim. 1, 2, 3, 4. Hadi şunları da sayabiliriz bakın. 5, pardon 5, şu 5. Şurayı şöyle 4 olarak sayabiliriz genel olarak. Çünkü burada hareket başlamış. Böyle aşağı görmüş. Tekrar aşağı. Şimdi bir kere daha deneyebilir galiba. Bunları dip şey yapıyorlar. Ama bakın her biri şu hizadayken son ikisi bu altta oldu. Yani dipler aşağıda oldukça aşağı hareketin olma ihtimali daha artıyor. Umarım şu dipler biraz daha yukarıda olmaya başlar ki adım adım böyle merdiven gibi yukarı çıkar. Şu an durum bu. 44.12 geçerse umarım pozitif oluruz. Luna Classic'e geçelim. Pardon, Luna 2.0'a geçelim. Luna 2.0'da aynı şekilde destek üzerinde duruyor. Luna Classic'in 38.71'i, burada da 10.69. Bu da aynı şekilde şöyle varsayabiliriz. 1, 2, şurada 3 olacak diyelim. Tam olmamış. 3 olabilir diyelim. Bu da aynı şekilde. Ama zayıflık bakımından şu an Luna Classic'ten daha iyi durumda değil diyebilirim. Yani zayıflık açısından önce ustc, sonra Luna 2.0, sonra da Luna Classic diyebilirim. Şu an en güçlüsü bir nebze, yani bir nebze direnç bakımından Luna Classic gibi gözüküyor. Bunu da yukarıdaki direnci 12.89, buraya geçerse zaten pozitif duruma geçer. Bu da 50.45'e denk geliyor Luna Classic'te. Bir de son olarak USTC'ye bakalım. USTC aslında bu desteğin üzerinde hareket ediyor. Normalde 625'te hareket etmesi lazım. Bakın şöyle bir çizgi çizelim burada.
Şöyle bir şey çizsek. Bunu da 6.75 olarak baz almış varsayabiliriz desteğini. Şöyle şuraya koysak daha doğru olur. Aslında burada bir destek falan yok ama burayı nedense baz almışlar. Normalde 6.25'te destek gözüküyor. Bu da yukarıda şu 85'i denemeden pozitife geçmez. Yani üçü de birbirinin kopyası. Sadece rakamlar farklı hep diyorum ben sizlere. Evet, inşallah başınızı ağrıtmadım. <coughs> Tekrardan görüşmek üzere diyelim.